Bir soru soracaktım.
Tabii ki buyurun.
Buyurun, dinliyoruz.
Ha, benim annem kardeşlerime bakmadı, evlilik yaptı. Adımı vermek istemiyorum.
Evet.
Şimdi 7 senedir yatalak ben bakıyorum.
Evli dediniz. Kocası nerede?
Odası ölmüş, çocukları bıraktı gitti kardeşlerime de.
O da öldü. He.
Evet, o da öldü, kimse bakmadı.
Hı hı.
O kardeşlerime bıraktı, kardeşlerime de ben baktım hep.
Evet.
Şimdi tekrar düzelttiler, ben getirdim, ben bakıyorum, kimse ilgilenmiyor.
Annen değil mi?
Evet annem. Şimdi de 7 senedir, 3 senedir midede besliyorum. Ben bakıyorum, hiç kimse ilgilenmiyor yani.
Vallahi eşin ne diyor? Razı mı?
Ya eşim çalışmadı, ben çalıştım. Eşim 30 senedir zaten iş geçiyordu, çalışmadı, ben çalıştım.
Ona da sen bakıyorsun.
Ona da ben bakıyorum. Yani çok bana dayalı.
Allah yardımcın olsun. Maşallah. Sevabının hepsini almışsın. Ne güzel olmuş.
Bir de ben sana bir daha hoca soru sordum. Benim kocam beni dövdü. Benim eltim benim altınlarımı aldı. Vermedi 8 tane. Yani çok dolandırdım onların tarafında iftira uğradım. Ben hep beddua ederim. Gücüm yetmedi bunlara. Yani çok çektim ben.
Allah yardımcın olsun. Dünyan da güzel olsun. Ahiretin inşallah bol bol sevap alıyorsun. Anne sana nasip olmuş. Onlar kendi kötülükleri kendilerine dönecektir. Senin yaptığın iyilik sana dönecektir. Hiç üzülme. Gönlünü ferah tut. Sen haklısın, doğru yoldasın. Devam et kardeşim. Anneye bakmaya devam et. İnşallah karşılığını alırsın.
7 sene oldu yatalak. 7 senedir hiç eve çıkmadım.
Ya yani kolay bir şey değil.
Hiç kolay değil. Allah yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin. Var mıydı başka bir sorunuz efendim?
Sağ olun. İşte ben ile benim paramı aldılar. Ben ne zaman söyledim, vermediler.
Anladım, anladım. Beddua hakkındır. Başka bir şey yapmıyorsun zaten.
Bir de ablamın oğlu beni dolandırdı. O da geldi ile.
Evet.
Ona da beddua ederim ben. Vallahi beni dolandırdı. Senet yaptı benim oğlum üstüne. Benim oğlum borca sürüklendi.
Anladım.
Hocam şöyle desek yanlış olur mu? Allah'larından bulsunlar desek yanlış olur mu hocam?
He, öyle diyorum. Allah'ın.
Allah'tan bulsun. Tabii.
Allah'tan bulsun diyelim.
Tabii.
Evet efendim, size de Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Hayırlı günler diliyoruz efendim.
Sağ olasın, hayırlı günler.
Hocam şimdi konumuza dönecek olursak hocam, dedik ki çocukların anne baba hakları üzerinde konuştuk ama sorularımızdan bir tanesi de şu: haram parayla yetiştirilen çocuğun ileride rızkı daralır mı hocam?
Şeyde Şükran Hanım da güzel yazılar paylaşıyor da onları aslında okumak lazım.
Evet.
Çok güzel manaları var. Anne baba ergenlik çağındaki çocuklara nasıl davranmalıdır?
Evet.
Şimdi bu herkes biliyor aslında. Yani bilgi dönemini yaşadık. Eğitim almış, eğitimli insanlar. Az önce de bizimle telefonda bağlantı kuran kendisi de eğitimci bir hanımefendiydi.
Evet.
Ama bilmek yetmiyor. Sadece bilmek, uygulamak yetmiyor.
Uygulama başka bir şey oluyor hocam. Evet.
Bazen şöyle düşünüyorum.
Acaba okumasaydım da, yani ben 6 yaşından beri okuyorum. Hala okuyorum. Profesör oldum ama hala çalışıyorum. Dersimi çalışıyorum yani. Düşünün televizyonda da. Kaç senedir okumuş oluyorum? Şu anda 62 yaş. 56 senedir okuyorum.
Hay maşallah hocam.
Ve okutuyorum. Ama bazen şu aklıma geliyor. Evimden bir terzi dükkanım olsaydı, gitseydim, elbiseyi dikseydim, terleseydim, o gün Allah ne verdiyse 3 kuruş kazansaydım, evime gitseydim, çoluk çocuğumla beraber yiyip içseydim, kimsenin o işi, bu işi, bununla falan karışmasaydım. Böyle mi yaşasam daha hayırlıydı? Yoksa böyle orada iş var, burada sohbet var, burada ders var, burada konferans var, burada program var, bilmem ne. Bu mu hayırlıydı? Böyle sorguluyorum bazen. Kendime de soruyorum. Yani ve benim en çok sevdiğim esnaftır. Esnafı ben çok seviyorum. Az önce bahsettiğim gibi sabahleyin besmeleyle dükkanını açıp akşam Allah ne verdiyse birkaç ekmek parası kazanıp evine götürüp helalinden hiç başka bir şeyle, krediyle, faizle, kirayla, şunla bununla uğraşmayan insanları çok seviyor. O esnaf da azaldı zaten. Ama bir taraftan da Kur'an'a bakıyorum, sünnete bakıyorum, Peygamberimizin hadislerine bakıyorum. Diyor ki halkın arasına katılıp eza ve cefalarına katlanan Müslüman bir kenara çekilenden daha hayırlıdır diyor. Emri bil maruf ve men ahsenu kavlen mimmen daa ilallahi ve amile salihan. Allah'a çağıran, güzel amel işleyen insandan daha güzel sözlü kim olabilir diyor. Alimler şöyle diyor, övüyor, övüyor. Bu sefer de bu tarafa haklı görüyorum. Bu kafamda hep problemdir benim. Ama Allah ne verdiyse hayırlısını versin. İşte bazen eğitimci oluyorsunuz ama çocuğunuzu eğitemiyorsunuz.
Amin.
Sizin mi ergen çocuğunuz var?
Artık delikanlı hocam, 23 yaşında oğlum. Ama ergenlik çağı yani erkeklerde kızlara göre daha ağır geçiyor. Ben yani bayağı zorluklarıyla karşılaştım. Çok sabır gösterdim. Ailelerin de gerçekten sabır göstermesi gerekiyor. Mesela 13 yaşında ufak ufak başlamıştı. 14 yaşlarında bayağı böyle içine kapanıklık, hareketli bir çocuktu. İçine kapanık, sinirli. Mesela duş al desen almam. Tırnağını kes desen kesmem. Ondan sonra sürekli bana hakaret ederek konuşmaları falan ama ben tabii farkında olduğum için hep sevgiyle yaklaştım, ilgiyle yaklaştım.
Yani tabii ki evlatlarımıza maddi manevi her desteği veriyoruz ama dediğiniz gibi en büyük sevgi, ilgi. Hele ki mesela 16-17 yaşına kadar bu devam ediyor. Yani çocuklarda. Aileden ilgi görmediği zaman da tabii ki dışarıya yanlış arkadaşlara eğilim de başlayabiliyor.
Şimdi bu ilgide bir virgül koyalım.
Evet hocam.
İlgi deyince biz daha çok her işe karışmak zannediyoruz. Değil.
Değil hocam.
Her işine karışma. Çok söz söyleme. Habire konuşuyor annesi. Çocuk şöyle yapıyor, dönmedi. Böyle yapıyor, dönme.
Tabii baskı altında hissediyor.
Ya bu ilgi değil, bu baskı.
Evet.
Çocuk kendini ifade edemiyor orada.
Dinlemek lazım, diyaloğa girmek lazım.
Her şeyine karışma. Vakte, zamana yaymak lazım.
Evet hocam.
Ama sevgi hepsinden kıymetli. Şefkat hepsinden kıymetli.
İnanın sevgiyle yola
Tabii.
Siz formülü bulmuşsunuz.
getiriyoruz. Aynen öyle.
Formül o.
Aynen öyle.
Evet, sevgi, saygı.
Yani en çok sevgiye ihtiyaçları oluyor.
Ona ihtiyaç var. Çok aksi oluyor o yaşta. Yani 12 yaşından 17 yaşına kadar, aşağı yukarı 16 yaşına kadar çocuklara sabredeceğiz.
Hocam şimdi ailelerde sabır da kalmadı.
Sabret.
Yani şimdi yeri geliyor bazen kendine yetemiyoruz deriz ya.
Evet.
Hani ya bu birçok ailede mesela bir yerde artık bırakıyor evlatların üzerine düşmeyi. Yani o sevgiyi, o ilgiyi bırakıyor. Sorun oradan da kaynaklanıyor. En büyük sabır yani.
Sabır. Evet.
Sevgi ve sabırla yaklaşacağız.
Doğru.
Bir müddet sonra çok çok iyi oluyorlar. Düzeliyor yani.
Doğru. Sevgi, saygı, sabır.
Evet hocam.
3S formülü diyorlar.
Evet hocam, aynen öyle.
Şimdi haram parayla yetiştiren çocuğun ileride rızkı daralır mı? Haramla yetişmişse zaten hayırsız olur. Anneye baba hayır olmaz, vatana millete hayır olmaz, günahlara dalar ve her gittiği yerde de kırar, parçalar, geçer. Bu sıkıntılıdır. Helalinden az da olsa helalinden beslemek lazım. Helal önemli.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.